Tarçın kokulu akşamlardı gölgesinde kaldığımız. Şimdi içerisi değme bıçak yarası. Bütün günler birbirine benzediğinde sen de bitmiş olacaksın gönlümün yarısı. Herkes birinin hayatına sızarken geçmişinden izler taşır gölgeli. Oysa senden başka rakam bilmiyordu kalbim. Sen bana iki geldiğinden beri. Bir ülke sanmıştım gözlerini. Mülteci isteklerine kafa tuttuğum. Sonra aynanın arkasından baktım ikimize. Her yer karanlık ve gölgeli. Bir mum alevi titrekliğinde sesim, sonra senin sesin mahfuz gökyüzümde. Giden en çok akla kazınan olurdu hep. İşaretler, şarkılar, yemin yüklü takvimler. Saçları siyah, kendi beyaz bir anı geçti sokağımızdan. Ait olduğumuz masaldan kaçıyorduk. İkimiz de suç ortağı, denizin getirdiklerini topluyorduk. Şimdi beni sevmediğin tüm anların, içimde oturan derli toplu kederi. Hepsinden daha kırmızı acı şimdi. Hoşuna gitse de, gitmese de, sen değilsin olmazı olur eden sevgiyi. Hep bir tesellisi olacak elbette aklımın söylediklerinin. Yarısı siyah, yarısı nefti yeşim. Gölgeli bir orman kaldı geride. İntiharların da doğusu ve batısı var. Artık hepsinde mevsim başka bir sonbahar.